Merhaba sevgili balıklar. Maddi kaynaklarınız zenginleşmeye başlayabilecekse de artan gelirinizin kişisel istekler sebebiyle ekstra masraflara girme ihtimali de vardır. Harcamalarınızı hemen arttırmaktan özellikle kaçının. Bugün 12 Şubat 2016 Cuma, Venüs günündeyiz. Koç burcundaki ay enerji ve motivasyonumuzu arttırıyor. Hareketli ve yoğun bir gün geçirebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Oldukça hırslı ve kararlı enerjiler iş ve projelerimizde bizi odaklayabilir. Güçlü ve otorite pozisyonundaki kişilerden de destek alabiliriz. Bugün savaş ve mücadele yönümüz oldukça güçleneceğinden engel ve sınırlamalara karşı çıkmamız da mümkün. Öğleden sonra Ay Uranüs'le kavuştuğunda beklenmedik tepkiler gösterebilir, çevremizde de ani ve hızlı gelişmelerle karşılaşabiliriz. Bu durumda özel ve sosyal ilişkilerimizi dengede tutmak için özel bir çaba göstermemiz de gerekebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.